Özür videosudur. Özür dilerim hepinizden. Tek blokta bir e, oyun videosu çekmiştim en son. Birkaç dakika önce veya bir gün öncedir. Orasını bilmiyorum. Birkaç gün önce de olabilir, bir gün önce de olabilir, birkaç dakika önce de olabilir. Bir video yayınlamıştım. Şimdi. O videoda biz buraya geliyorduk. Zombilerle savaşmıştım. En son e, evin içinde sevinme pozisyonu verirken e, şey bir video durdu. Video durdu ve video durdu. Ve benim internet ve video iyice gidik olmuş. Gitmiş yani. Yani internetle video iyice gitmiş bizim evdeki. O yüzden hatta kaleyi fethettiğim kaleyi de göstereyim. Şurada seviniyordum. İnternet gitmiş. Arada bir sunucu çöktü, çöküyor ve bunu ı, düzeltemiyorum. Bunu ı, yakında düzeltirim. O yüzden video atamayabilirim. Minecraft'la ilgili videoları atamayabilirim. Çünkü ı, arada bir sunucular çöküyor. Bakın ben böyle bir yol yapmıştım mesela. Ben sizle video çekerken böyle bir yol yapmıştım. Ve bu eşyaları nereden bulduğumu söylerseniz, ıı, o hani kalenin içinde gördüğünüz bir tane sandık vardı ya. Onun içinden böyle zırhlar çıktı. Hatta bu da Betül içinmiş, onu öğrendim. Betül için de koymuşlar, onu öğrendim. Evet, ben Betül için olanları şuraya bir koyayım. Koyarken de anlatayım. Çok sinirli olduğum için oyun yapımcısına hiç iyi şeyler söylemedim. Yani orasını sansürlü olarak da çıkaramam. Çünkü bayağı kötü şeyler söyledim. Sansür yetmez. Arada bir sunucu çöktüğünden dolayı bunu bir özür videosu olarak yayınlıyorum. Umarım yine sunucu çökmez. Özür videosu olarak yayınlıyorum. Hepinize özür dilerim. Yani şimdi şunu bir yiyeyim. Hepinize özür dilerim. Sizden habersiz gidip o sandığı açıp bu üstümde olan zırhı ve şu kılıcı, bir de şu üç sadakatli üç burçlu uçlu mızrağı aldığım için. Hatta sadece olanları gösteriyorum. Üstümdeki zırh, bu kılıç, bu ıı, sadakat büyülü asa, elmas botlar, kalkan, sadakat ve bu kılıç, bu kılıç, bu kılıç, netherite göğüslük ve netherite pantolon. Bunların hep elmas pantolon, netherite demişim. Bunların hepsini e, e, o videonun içinde buldum. Hepinize özür dilerim. Uzun zaman boyunca herhalde Minecraft videosu gelmeyecek. Çünkü sunucu çöküp çöküp duruyor. Bu video o yüzden çok kısa olacak. iki mi üç mü o kadar olacak. O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok. Siz orada Abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Ve videolarımı beğeniyorsunuz. Ben de hızlıca şu çökme çökme şeyini düzeltmeye çalışıyorum. Evet, hepinize yine özür özür dilerim. Bu videolar herhalde son videolar. Bir tane Brawl Stars bir, bir tane Brawl Stars videosu yüklenmiş olması lazım. Bir tane bunun birinci videosu, bir tane de bunun şey ikinci videosu, özür videosu, yani bu video yüklenmiş olması lazım. Evet arkadaşlar, hepinize o zaman görüşürüz. Siz beğeniyorsunuz oradan, tamam mı? Oradan beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, zili açıyorsunuz ve beni takipte kalıyorsunuz. Ben de size olduğunca güzel videolar atmaya çalışıyorum. Ha bir de kendime bir tane e, sözcük buldum. Kend, hani Emirhan C T N'nin Cerenimo'su var ya, benim de artık Heyom var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz e, e, bu sözümü beğenmediyseniz şey yapabilirsiniz. E, yorumlara yazabilirsiniz. Daha iyi sözler varsa aklınızda. Ben de en çok e, like alan sözcüğü yazarım o zaman. O zaman hepinize görüşürüz. Heyo!